Evet çocuklar, bugünkü konumuz güneş sistemi ötesi ve gök cisimleri. Evet, öncelikle yıldız nedir ile başlıyoruz. Yıldız nedir arkadaşlar? Kendiliğinden çevresinde ısı ve ışık yayan, küresel bir şekle sahip olan, büyük oranda gazlardan oluşan, daha sonra yıldızlarda canlılar gibi doğuyor, büyüyor ve ölüyor. Bu tarz özelliklere sahip olan, hareket eden, gökyüzünde birbirine göre konumunun değişmediği ve milyarlarca sayıya ulaşmış gök cisimleri diyebiliriz. Bizim için göz önünde bulunan en büyük örnek Güneş arkadaşlar. Güneş bir yıldız. Devam ediyorum. Bu yıldızlar arkadaşlar farklı renklere sahip olabiliyor. Mesela mavi renkli, beyaz renkli, sarı renkli ya da kırmızı renkli olabiliyor. Peki bu renkleri neye göre, hangi özelliğe göre alıyorlar arkadaşlar? Evet, yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok sıcak yıldızlar, yani sıcaklığı çok fazla olanlar mavi veya beyaz renkte oluyor arkadaşlar. Orta sıcaklığa sahip yıldızlar ise sarı renkte oluyor. Düşük sıcaklıkta, yani soğuk yıldızlar olarak geçenler ise kırmızı renge sahip oluyor. Aynı zamanda yıldız hidrojenin yavaş yavaş helyum gibi daha ağır elementlere dönüştüğü ve içinde çok yüksek sıcaklıklarda tepkimelerin yer aldığı bir gök cismidir de diyebiliriz. Burada bir tane görselimiz var, şemamız var arkadaşlar yıldızlarla ilgili. Hidrojen atomları ısı ve ışık yaymış ve helyum atomlarına doğru dönüşmüş. Burada bu hidrojen ve helyum arasında bir tepkime gerçekleşiyor arkadaşlar, değil mi? Hatta güneşte de en çok hangi elementler vardı? Hidrojen ve helyum bulunuyordu, değil mi? Bu iki element tepkimeye giriyor ve patlamalara da sebep oluyor. Isı ve ışık ortaya çıkıyor değil mi arkadaşlar bu patlamalar sonucunda? Devam ediyorum. Burada bir tane yıldız haritamız var. Astronomlar uzaydaki yıldızların yerlerini tespit etmek için yıldız haritalarını kullanıyorlar arkadaşlar. Burada her yıldızın ismi de yazıyor. Biraz anlaşılmıyor uzaktan olduğu için ama renklerine göre sıralanmış değil mi yıldızlar? Bu bir yıldız haritası. Peki, Güneş bir yıldızdır demiştik. Güneşin, yıldız olan güneşin özellikleri nelermiş arkadaşlar? Orta büyüklükte olması. Bizim için önemli olan bu. Güneş orta büyüklükte ve orta sıcaklıkta bir yıldız. 5 milyar yaşında. Yaklaşık yaşı sorularda çıkıyor arkadaşlar. Kendi etrafında dönme hareketi yapıyor. Dünyaya en yakın yıldızdır. Bu sebeple de diğer yıldızlardan daha büyük ve daha parlak görüyoruz biz Güneş'i. Gündüz gözlemlenebilen tek yıldız Güneş'tir diyebiliriz. Güneş'ten sonra dünyaya en yakın yıldızımız nedir peki? Proxima'dır arkadaşlar.
Peki gezegen nedir? Gezegen bizim güneş sisteminde kaç tane gezegenimiz var? 8 tane değil mi arkadaşlar? Dünyada bu gezegenlerden bir tanesi. Neydi bu gezegenler? İsimlerini yazın lütfen. Güneşe yakınlık bakımından isimlerini istiyorum yalnız. Yıldızların etrafında belirli yörüngelerde dolanıyorlar. Yıldızlara göre soğuk oluyorlar ve daha küçük oluyorlar. Isı ve ışık kaynağı değiller kesinlikle. Güneşten aldığı ışığı ve ısıyı yansıtır diyebiliriz. Gökyüzünde kesintisiz ışık veriyorlar. Küresel şekildeler. Gökyüzündeki konumları sürekli değişiyor. Gezegenlerin etrafında dolanan gök cisimlerine de doğal uydu deniliyor. Dünyanın doğal uydusu nedir arkadaşlar? Aydır değil mi? Burada gezegenleri sıralayan arkadaşları görüyorum. Bravo sizlere arkadaşlar. Herkes doğru bir şekilde sıralamış. Peki etkinliğe geldik. Yıldızlarla ilgili aşağıdaki ifadelerdeki boşlukları tamamlayınız diyor. Genellikle nasıl bir şekle sahip? Küresel bir şekle sahip. Soğuk yıldızlar hangi renkte? Kırmızı renkte. Birbirlerine göre konumları nasıl? Değişmiyor. Isı ve ne yayıyorlar? Işık. Dünyaya en yakın yıldız nedir peki? Güneş. Yaydıkları ışık titreşir. Canlılar gibi doğar, yaşar ve ölürler. Gündüzleri güneş dışındaki yıldızları göremiyoruz. Evrendeki yerleri değişebiliyor. Güneşin yapısında da hidrojen ve helyum gazları yer alıyor. Peki yıldızlar nasıl oluşur arkadaşlar? Her maddenin ilk hali diye bir şey vardır değil mi? Ham hali. Peki bu yıldızların ilk hali nedir arkadaşlar? Evet çocuklar, nebuladır yani bulutsu. <laughs> Ay değil arkadaşlar. Ay yazanlar var. Yıldızların ilk hali bulutsu yani nebuladır arkadaşlar. Evet, gaz diyenler de var. Gaz yapıdalar. Ama ilk halinin ismi bulutsu. Tüm yıldızların doğum yeri olan bulutsular yani nebulalar geniş alanlara yayılmış gaz ve toz bulutları şeklindedir. Evrende bulunan yıldızlar bulutsu adı verilen toz bulutlarının bir araya gelip sıkışmasıyla oluşuyorlar. Burada bazı bulutsu çeşitlerimiz var. Şekillerini inceleyelim. Çok güzel görseller var çünkü. Sahip olduğu hidrojen elementinin verdiği salma çizgisinden dolayı salma bulutsusu olarak geçiyor. Bu çok güzel değil mi arkadaşlar? Yoğun olmaları sebebiyle içerisinden veya arkasından hiçbir ışık geçirmeyen karanlık bulutsu. Yakınında bulunan bir yıldızdan aldıkları ışığı sayesinde aydınlanan yansıma bulutsusu yani parlak bulutsu. Dış katmanlarını uzaya saçarak merkezinde sıcak bir beyaz cüce bırakan gezegenimsi bulutsu. Peki en çok bilinen bulutsu isimleri neler? Bunlar da sorularda çıkıyor. O yüzden isim olarak şöyle genel bir bakalım.
Kömür çuvalı, çıplak gözle dünyadan görülebilen karanlık bulutsu. Tarantula ise keşfedilmiş en büyük bulutsu. En büyük hangisi dersek tarantula diyoruz. Atbaşı karanlık bulutsu, kartal, karina, iris, halka, kedi gözü de en çok bilinen bulutsulardan bazıları. Etkinliğimiz var. İlk olarak gök cismi diyorsa ne diyoruz? Yıldız diyoruz. Yıldızların arasında gaz ve tozdan oluşan bulutlar diyorsa ne diyoruz? Bulutsu diyoruz. Kendileri ışık yayan ya da gelen ışığı yansıtarak parlak görünen bulutsular nedir? Parlak bulutsu. Çıplak gözle gözlenebilen bulutsu ise kömür çuvalıydı. Az önce çıktı. Karanlık bulutsu ise at başıydı arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Buraya dikkat edelim. Yıldızların oluşumu nasıl oluyor? Burada büyük yıldız ve küçük yıldız ayrımı var. Arkadaşlar küçük ve büyük diyor ya, aslında burada güneşe göre bir hesaplama yapılıyor. Güneş orta büyüklükte ya, güneşten büyük olanlar büyük yıldız olarak, küçük olanlar küçük yıldız olarak sıralanıyor arkadaşlar. Şimdi küçük yıldızların oluşum evreleri nasıl oluyor ona bakıyoruz. Küçük yıldızdan sonra kırmızı deve evrimleşiyor. Kırmızı devden sonra gezegenimsi bulutsuya ve son olarak da beyaz cüceye doğru evrim geçiriyor. Tekrardan başa bulut suya dönecek olursak, büyük bir yıldız olacaksa eğer kırmızı üst dev oluyor arkadaşlar. Daha sonra süpernova patlaması ve süpernova patlamasından sonra iki yol ayrılıyor. Ya nötron yıldızı olarak ya da kara delik olarak son evresi. Bu ikisine ayrılıyor. Unutmayalım. Büyük yıldızlar, küçük yıldızlar. Burada bu şekilde olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu önemli bilgiyi az önce söylemiştim. Peki kara delik nasıl? Ona bir bakalım. Kara delik arkadaşlar enerjisi bitmekte olan yıldızların bir süre sonra kütlesi merkeze doğru çekiliyor. Sonunda tüm kütle bir noktada toplandığı için var olan kütlenin çevresinde olan ışık dahil her şeyi içine alıp yutmaya başlayan bu ölü yıldıza ne diyoruz? Kara delik diyoruz. Peki geldik takım yıldızına. Takım yıldızları nelerdir arkadaşlar? Var mı aklınıza gelen bazı takım yıldızları? Yazabilirsiniz. Dünyadan bakıldığında birbirine yakın duran ve çeşitli şekiller oluşturan yıldız kümesine, yani birçok yıldızın bir araya gelmesine ne diyoruz biz? Takım yıldızı diyoruz. Takım yıldızlarına genelde insan, hayvan veya nesne adları verilmiş şimdiye kadar. Takım yıldızları oluşturulurken herhangi bir kurala bağlı kalınmamış arkadaşlar. Takım yıldızları oluşturmak gökyüzü gözlemlerini kolaylaştırıyor. Ve önemli bilgimiz de takım yıldızlarını oluşturan yıldızlar bir arada görünmelerine rağmen aslında birbirleriyle ilgileri yok arkadaşlar. Yani bir arada gözüküyorlar ama aslında bir arada değiller. Şimdi bazı takım yıldızlarımız var. Ejderha. En çok bilinen hangileri? Küçük ayı, büyük ayı değil mi? Belki çoban yıldızını da duymuşsunuzdur. Çoban takım yıldızı.
Kral, kraliçe, başak, aslan, avcı diyenler var. Zincirli prens, kahraman, arabacı. En çok bilinen takım yıldızlarının isimleri var burada da. Büyük ayı, küçük ayı, kraliçe, ejderha. Şu çok çıkıyor sorularda, bir tane arkadaşınız da yazmış. Orion yani diğer ismi avcı, takım yıldızı çıkabiliyor. Kuzey tacı, başak, çoban şeklinde devam ediyor. Evet, bizim için önemli bir yıldıza geldik. Kutup yıldızı, Polaris yani kuzeyi gösteren kuzey yıldızı arkadaşlar. Denizcilerin yön bulmak için kullandığı bir yıldız. Küçük Ayı takım yıldızının da en parlak üyesi aynı zamanda. Şurada görselde göstereyim hatta. Kutup yıldızının yeri neresi arkadaşlar? Küçük ayının kuyruğu değil mi? Kuyruğunun son noktası. Büyük ayı da bu şekilde bir sıralamayla büyük ayının yeri tespit edilmiş. Kutup yıldızı kuzeyi gösteriyor. Unutmayalım. Evet. Yine bir etkinlik. Hazır olun. Sohbet kısmında bekliyorum cevapları. Yukarıda adı verilen takım yıldızının adı ne arkadaşlar? Yukarıda verilen takım yıldızının adı ne? Büyük ayı arkadaşlar. Az önce gördük değil mi? Kaç yıldızdan oluşuyor sayarsak 7. Bu yıldızlar araları bir çizgiyle birleştirirse hangi şekilde oluşturulur peki? Şöyle bir birleşim söz konusu olsa, hatta isterseniz sizin için çizelim. Şöyle bir birleştirsek. Şurada ekran çıktı, onu kapatalım. Şöyle bir birleştirme yaparsak arkadaşlar. Ortaya biraz çok belli olmadı ama bir cezve çıkıyor arkadaşlar. Çizimde çok belli olmasa da. Şu şekilde zaten cezveye benziyor değil mi? Hangi yıldızın kolayca bulunmasını sağlıyor peki? Kuzey yıldızının kolayca bulunmasını sağlıyor. Şunu takip ederek kuzey yıldızını bulabiliriz. Peki kuyruklu yıldızlara geldik. Peki bunlar nedir? İsimlerinin aksine yıldız değillerdir. En önemli kısım bu. Kuyruklu yıldızlar aslında yıldız değil arkadaşlar. İsmi böyle sadece. Nedir bunlar? Donmuş haldeki gaz ve toz kütlelerinden oluşan kuyruklu yıldızlardır. Diğer isimleri de hatta kirli kar topu ya da buzlu çamurdur arkadaşlar. Güneşe yaklaşan kuyruklu yıldızlar erimeye başlıyor ve yapılarındaki buzla karışık toz ve taş parçaları serbest kalıyor. Güneş tarafından itilen bu parçalarda parlak bir kuyruk görünümü oluşturuyor. Burada bir Halley kuyruklu yıldızı var. 86 yılda bir görülüyor. Ülkemizden de görülmüş. Aynı zamanda Güneş sisteminde eliptik bir yörüngede hareket ederler diyebiliriz. En çok bilinen kuyruklu yıldızlarımız neler? Halley demiştik az önce. Hale-Bopp, Borley, Ikeya Zhang. Bu isim olarak bilseniz yeter. Dünyada en son gözlemlenen kuyruklu yıldız da bu. Aklınızda bulunsun. Ikeya Zhang, Lovejoy bu şekilde devam ediyor.
Yine bir etkinliğimiz var. Doğru yanlış. Kuyruklu yıldızlar kirli kartopu ya da buzlu çamur olarak mı biliniyordu? Evet. Kuyruklu yıldızlar yıldız değildir. Evet. Güneşe yaklaşan kuyruklu yıldızlar erimeye başlar. Evet. Halley kuyruklu yıldızı bir takım yıldızı mıdır? Yanlış. Değildir. Kuyruklu yıldız diyor arkadaşlar. Yıldız kayması yıldızların hareketi sonucu oluşur. Yanlış. Takım yıldızını oluşturan tüm yıldızlar aynı özellikte olmak zorundadır demiş. Yanlış arkadaşlar. Birbiriyle alakası yok demiştik az önce, hatırlıyor musunuz? Peki ışık yılına geldik. Işık yılı nedir arkadaşlar? Bir arkadaşımız demiş ki Halley kuyruklu yıldızı 2062 yılında tekrardan görülecek demiş. Kim demiş? Gülden İlayda demiş. Evet doğru demiş arkadaşlar. 2062 yılında biz tekrardan göreceğiz. Evet, ışık yılına gelecek olursak, uzaydaki gök cisimleri arasındaki uzaklıklar çok fazla. Bu uzaklıkların kilometre cinsinden ölçülebilmesi zor olduğu için biz ne yapıyoruz? Işığın uzayda bir yılda aldığı yola ışık yılı diyoruz. Yani ışık yılı bir zaman değil, uzaklık ölçü birimi arkadaşlar. Işığın bir yılda aldığı yol. Ve bunun yaklaşık değeri de 10 trilyon kilometreye kadar ulaşıyor. Evet, yine önemli bir konuya geldik. Galaksiler, gökadalar. Güneş sistemi hangi galakside bulunuyor arkadaşlar? Samanyolu galaksisinde değil mi? Sanki böyle diyen seslerinizi duyar gibiyim. Güneş sisteminin bulunduğu Samanyolu galaksisidir arkadaşlar. Samanyolu gökadasının sarmal kolları vardır. Güneş sistemimiz avcı kolunda bulunuyor. Bunu unutmayalım. Birazdan çıkacak sorularda çünkü. Güneş sistemimiz galaksinin avcı kolunda, yani Orion kolunda bulunuyor. Unutmayalım. Samanyolu dışında en önemli gökadalar Andromeda ve Sombrero'dur arkadaşlar. Andromeda'yı çıplak gözle dünyadan görebiliyoruz. Burada da Samanyolu ve Andromeda galaksileri var. Şimdi biz gökadaları biçimlerine göre ayırıyoruz. Nasıl ayırıyoruz? Eliptik, sarmal, düzensiz. Eliptik şekilde baktığımız zaman şeklinden belli oluyor değil mi? Mercek biçiminde oluyor. Az miktarda gaz ve toz bulunuyor. Genelde bu gökadalarda yaşlı ve kırmızı yıldızlar bulunuyor. Kırmızı yıldızların sıcaklığı nasıl oluyordu arkadaşlar? Düşük oluyordu değil mi? Sarmal, merkezden dışa doğru açılan kolları olan gökadalar oluyor. Ve önemli olan Andromeda'nın ve Samanyolu'nun sarmal biçimine sahip olmuş olması arkadaşlar. Düzensizler ise belirgin şekli olmayan gökadalardır. Yıldızlardan oluşan bulutlara benzer diyebiliriz.
Burada ne diyor? Görsellerdeki yapılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden doğru olanların bulunduğu satırı tarayınız demiş. Gökada veya galaksi adı verilir mi? Samanyolu ve Andromeda için. Evet. İçinde yıldızlar, gezegenler, bulutlar, göktaşları bulunur demiş. Bulunur mu? Boyutları aynıdır mı? Bulundukları yıldız sayıları aynıdır mı? Dünya Samanyolu galaksisinde yer alır mı? Hangileri doğru arkadaşlar? Bunlar doğru olanlar değil mi? Taralı olanlar. Peki evrenin oluşumu arkadaşlar. Evren, uzay kavramları. Bu iki kavram karıştırılmaması gerekiyor. Aralarındaki boşluklarla birlikte gök cisimlerinin tümüne ne diyoruz biz? Evren diyoruz. Yani en büyük olan evren arkadaşlar. Evrenin dünya dışında kalan kısmına ise uzay diyoruz. Evrenin oluşumu için iki görüş öne çıkıyor. Bunlar duran evren ve büyük patlama. Duran evren Newton'un ortaya attığı bir görüşken büyük patlama George Lemaitre tarafından ortaya atılıyor. Big Bang teorisini belki duymuşsunuzdur. Bununla ilgili birçok belgesel var. İzleyebilirsiniz tabii ki. YouTube'da da bulunuyor. Büyük patlama ne diyor? Bir yerde diyor bir başlangıcı var diyor evrenin diyor. Orada diyor bir patlama söz konusu oluyor diyor. Büyük bir patlama gerçekleşiyor ve evren oluşuyor. Evren oluştuktan sonra sürekli genişlemeye devam ediyor diyor. Sürekli büyüyen bir evrende yaşıyoruz diyor. Bu teori şu anda bilim insanları tarafından da kabul edilen bir teori ama teoride kalmış gördüğünüz üzere kesinliği yok. Bu da etkinliğimiz. Dünyanın evrendeki yerini güneş sistemi, sıra, samanyolu, gökadası, avcı kolu, uzaklık kelimelerini kullanarak açıklayalım demiş. Nasıl açıklayabiliriz? Dünya Samanyolu Gökadası'nın avcı kolunda. Güneş sistemi içinde güneşe uzaklığına göre 3. sırada yer alır diyebiliriz arkadaşlar.